Hepinize merhaba arkadaşlar, Futbol Tepki kanalına hoş geldiniz. Ben Emirhan.
Ben Mahmut.
Bugün sizlerle beraber Galatasaray Başakşehir maçını izleyip tepkilerimizi göstereceğiz arkadaşlar. İnşallah bol pozisyon, taşaklı bir maç olur. Abi ne düşünüyorsun maç hakkında?
Hiç sıkıntı yok. Başakşehir'i
Ha, Allah Allah.
yeneceğiz. Yeneceğiz. Şimdi bir şey derim, kamera var, olmuyor.
Hadi bakalım.
Olmuyor, yeneceğiz. Rahat olun, rahat olun.
İnşallah yener.
Böyle taşaklı bir maç olacak.
Bu arada senin skor tahminin ne abi?
Ben üç bir Galatasaray yener diyorum arkadaşlar. Rahat yeneceğiz. Sıkıntı yok. Bir tane gol de karambole yerik yani. Öyle düşünüyorum ben.
Hadi bakalım. Benim de, benim de skor tahminim iki bir Galatasaray be.
Yani.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Evet, maçımız başladı.
Başlasın bakalım koçum benim. Hiç merak etmeyin ya. Komedi izleyeceğiniz oğlum. Başka bir şey yok ya. Taşaklı maç olacak. Bol gollü maç olacak. Komedi eğlenip gidecek. O kadar ya. Başka bir şey yok. Ben de yalan yok. Aha izle gör. O basit. Ve sıkıntı yok. Bizde. Aha.
Saracchi hücumda.
Aha.
At lan oraya buraya.
Ver onyekuru, yürü
Saracchi.
Koş oğlum.
onyekuru. Hadi
Koş.
Onyekuru'ya.
Hadi oğlum.
aslanım, hadi, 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 hadi.
İlk
Onyekuru
Şut.
dakikada gol atak lan.
Lan.
yerden gönderdi. Tekrar aldı.
Oha.
Onyekuru.
Oy, o şut, hadi be.
Onyekuru. Dışarıyı gönderdi.
O çalım neydi lan?
Onyekuru.
Hu hu.
Daha yeni başlıyor.
yedinci dakika.
Dur oğlum. Dur. Yeni başlarım. Daha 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 altı yedi oğlum. Dur.
İşte Emre
Daha yeni başlıyoruz.
Dur.
Oyan.
Hadi oğlum. Aha.
Onyekuru çalım attı.
Aslanım benim be.
Aha. Ne oluyor lan?
Aslanım ne yapıyor lan bu?
Ne oluyor oğlum?
Onyekuru.
Oha. Hadi oğlum, hadi.
Şimdi pasını verdi.
Ya Ete bu kafana sokayım ya.
Lan. Aha.
Hasan Ali
At.
Aha.
kaldırdı yerden Gulbrandsen
Lan sakın,
Ne oluyor lan?
Giuliano.
sakın, sakın.
Aba.
Şut Muslera.
Fernando Muslera.
Nasıl kurtardın lan?
Reflekse bak.
Etkili geldi Başakşehir.
Oğlum vallahi bak.
Fredrik Gulbrandsen.
Reflekse bakın lan.
Kontrol Deniz'den.
Kaç.
Deniz
Dikkat.
Orta.
ortayı yaptı. Gulbrandsen'e doğru. Ceza sahası Arda
Aha.
Ne oldu lan?
Ne oldu lan orada?
kardeşler pozisyona yakın. Oyun sürüyor.
Yürü onyekuru.
Vallahi bir şey oldu orada ama ne oldu çözemedim arkadaşlar.
Kafa vuruşu Hasan Ali. Alexander Epureanu az önce yerde kalmıştı.
Vallahi göremedik, bakalım ne oluyor.
Uzaktan gözükmüyor. Şimdi bir yakın açı gösterirler bakalım.
Şimdi o kalabalık oyuncu grubundan ayrılıp Epureanu sağlık ekibi oyun alanına
Ne oluyor? Ne oluyor şimdi?
E,
Bir dakika, bir dakika.
geliyor.
eli şu şekilde ona çarpıyor.
İki stoper
Ha.
Eli böyle marka
böyle çarpışıyor duran
Ama bak şöyle
böyle vuruyor.
topunda.
oluyor, şöyle. Çarpıyor, böyle gidiyor.
Ardından
Baktı,
Verdi.
penaltıyı
penaltı.
Ya vallahi verilebilirdi arkadaşlar.
verdi. Arda kardeşler penaltı dedi.
Doğru, ben yakınlaştırmış gördüm.
İtirazlar var. Karar penaltı.
Verilebilirmiş.
Ya sokayım böyle penaltı
yirminci dakika
Sokayım böyle işe vallahi.
ya.
Marcao sarı kart.
Böyle ya. Al işte penaltı.
Of of.
Alan merkezinden gelen görüntü de ekranlara yansıdı yine.
Kurtaracak. Kurtaracak, biliyorum. Biliyorum kurtaracak.
Vatandaşına böyle anlatıyor pozisyonu Marcao Giuliano'ya.
Bence de kurtaracak bak. Bak. Bak ben kendimi hazırlıyorum.
Muslera kalesinde.
Hadi oğlum, hadi Muslera.
Koçu, koçu mermi aldım, gol atamayacak bak.
İşaret geldi.
Hadi oğlum Muslera, hadi Muslera.
Giuliano geliyor.
Hadi,
Ağır ağır
Tut lan onu.
hadi, hadi.
geliyor.
Tut lan.
Giuliano, Muslera, Muslera.
Ananı tuttu. Vallahi tuttu. Billahi tuttu.
Aslanım.
Vallahi tuttu. Billahi tuttu.
<laughs> Biliyordum be,
Huhu.
Kırmızı
biliyordum be.
Lan lan.
kaptanı
Biliyordum be.
Muslera.
Biliyoruz oğlum biz. Hepsi var.
Tak lan, tak.
Giuliano penaltıyı değerlendiremiyor.
<laughs> Nanik nanik. Ne oldu lan?
Muslera kurtarıyor.
Ben biliyorum atamayı arkadaşlar.
Muslera ya oğlum, Muslera kaleci oğlum.
yirmi ikinci dakika.
Nasıl?
Aşağın aşağın yesi koçum.
Girdi mi?
Allah Allah.
Oh be, rahatla valla taşaklarım serinledi ya.
Saracchi yerden
Bu ne ya?
Oh be. Bunun üzerine bir gol gelse.
Taylan aradan bırakmak istedi
Gelir gelir, niye gelmesin?
Allah'ım
Dur oğlum.
Hasan girdi,
nasip et Allah.
Oğlum inşallah inşallah.
dokundu. Onyekuru solunda.
Hadi oğlum ya, hadi be, bir gol atın lan ilk yarı bitmeden.
Onun tercihi Saracchi oldu.
Aç utan, aç utan,
Güzel orta gol getirin.
Saracchi.
aç utan, sana çık, hadi sana çık, aç, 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 aç.
Saracchi ceza sahasında. Saracchi yaptı
Ama
Vur, ah ete bol ya, kafayı sok ya, sok şu kafayı ya.
ortayı. Kafa savunmada. Köşe vuruşu kullanacak Galatasaray. Hasan Ali Kaldırım.
bak gol geliyor bu.
Don.
Bak.
Hadi oğlum.
Don
Aha,
Ananı satayım.
pası.
vur, vur, gol be! <laughs> Gole bak!
Onyekuru.
Gole bak!
Onyekuru.
Golü gördünüz mü?
Galatasaray bir sıfır
<laughs>
Oğlum Donk ortaya açtı, Onyekuru kafayı çarptı.
önde.
Görüyor musun lan?
Kenan'ın güzeli attı.
Taşyan taşyan yesi koçum.
Onyekuru Galatasaray'da etkilileşti.
Oh be, vallahi taşaklarım serinledi ya.
Golleri devam ediyor.
Vallahi. Ortayı gördün mü?
Donkun ortaya bak.
Kafayı gördün mü?
Donkun ortaya bak.
Koçum ya.
İlk yarıda
Top böyle döndü geldi Onyekuru'ya lan.
Koçum oğlum ben. Vallahi ya.
Bak hele bak.
Vallahi helal olsun. Bak hele bak bak bak.
Ortaya bak. Offside de yok.
Offside yok.
geldiği gibi oyuna girdi, iki gol attı, maç kazandırdı.
<laughs> Vallahi çok güzel çaktı.
Arka arkaya ataklar bu Onyekuru
Vallahi kırk beş dakika
Aynı o gol. Aynı o gol.
hücuma çıktı.
boyunca bir bok olmayan maçta kırk beşinci dakikada
He.
Kanat Galatasaray.
haçı
Saracchi
Onyekuru.
Onyekuru.
geldi, Linnes geldi, ortalar geldi ama yapan Bay Donk.
Kuru fasulye ya. Vallahi ya pilavın olayım lan sen koçum ya.
Aslanım benim be.
Vallahi ya.
Nasıl çoktu be.
Kaleye karşı Sungur, Amrabat pası,
Vallahi çok güzel çaktı.
Of of.
gol pası.
Yemin ederim çok güzel çaktı.
Abi insan Onyekuru'su olacak.
Onyekuru'nun kafasına.
Evet.
Vallahi.
Evet arkadaşlar ilk yarı bitti. bir sıfırlık skorla soyunma odasına gidiyoruz. Gol Onyekuru'yla.
Kuru kuru Onyekuru'm ben, koçum ben.
Çok güzel bir gol. Abi ne düşünüyorsun ilk yarı?
Vallahi. Ben çok mutluyum. İkinci yarıda iki tane daha atar da üç, üç olsun ya. Tamam.
üç.
Onyekuru atacak. <laughs> Bakalım görelim.
Hadi bakalım. İnşallah atar. İlk yarı attı, ikinci yarıda atar inşallah.
Rahat ol, rahat.
Arkadaşlar ikinci yarıda görüşmek üzere.
Rahat.
Evet arkadaşlar ikinci yarıyla beraberiz. Birazdan ikinci yarı başlayacak. İnşallah bol pozisyon, taşaklı bir şey olur. Abi ne düşünüyorsun?
İlk yarı bir gol oldu ama ikinci yarı daha çok gol olacak. Onyekuru atacak. Muhammed atacak. Yeni girdi şimdi öyle.
Ha.
Oğlum ikinci yarı daha taşaklı olacak. Oğlum rahat olun lan. İzleyin. Komedinizi momedinizi izleyin işte. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Evet ikinci yarı başladı.
Başlasın bakalım koçum benim. Rahat olun, çakacak. Başka bir şey demiyorum. Hadi bakalım.
Yine hücumda pasını verdi.
Aha. Aç
Geç orada.
Kez ceza sahası orta yaptı, sekti top dışarıya.
utan Linnes. Aç utan. Ah be gelmedi be.
Köşe vuruşu kullanacak Galatasaray.
Ya bizde Linnes gibi bir bek varsa biz sıçtık abi.
Hadi bir yerinde dur lan.
Onyekuru'nun golünde olduğu gibi köşe vuruşu kullanıldı.
Orta. Vur lan.
Kafa!
Gol. Ha!
Mustafa Muhammed.
Hu.
Hadi be. Atıyordu be.
elli beş Kuru'ya.
Hadi Onyekuru.
Aha da geliyor. Vallahi geliyor.
Saracchi solunda bıraktı ona.
Sana çevir.
Ne oldu?
Saracchi Onyekuru'ya doğru oynuyor.
Ya gel. Ha, vur vur vur.
Sonunda girdi araya Epureanu.
Ha!
Ananı satayım.
Hadi be.
Köşeyi düşündü ama Epureanu ayak koydu.
Vallahi atıyorduk.
Bak şimdi dakika altmış dört.
Belhanda gidiyor köşe gönderine.
Korner kullanılıyor. Bakın.
Ya Onyekuru o küçük boyla ya da Muhammed.
Babel içeride, Marcao geldi, Donk geldi.
Hadi bakalım.
Gol.
Hadi bakalım.
O kadar basit.
altmış dördüncü dakika.
Ben, ben uyarıyorum.
Dakika altmış dört.
Köşe gönderinde Belhanda.
Dakika altmış dört korner kullanılıyor.
Belhanda orta Donk.
Bas kafayı. Gol!
Gol.
Donk attı be.
Gol attı. Gol attı.
Donk attı be.
Gol attı.
Oğlum bu bildi lan. Ama oyuncuyu bilemedim.
Oyuncuyu bilemedim ama golü bildim.
<laughs> Ama oğlum bu adamda bir şey var lan.
Vallahi bildim. Aşağı aşağı yesin koçum.
Pas ve golü bulan Donk.
Oğlum ben çay gibi adam oldum ya.
Eser.
Bir şey oldu oğlum bana.
O nereden bildi bu?
Vallahi bir şey oldu bana.
iki sıfır yaptı.
Böyle bir şey oldum ya böyle bir.
Belhanda orta. Gol Donk.
Böyle gerdeğe giren damatlar gibi böyle yapıyorlar ya.
Nasıl bildin lan?
<laughs> Bilirim oğlum ben. İşime doğuyor ben.
Oğlum bu adamda bir şey
Elinden bir kere
Bir oyuncuyu
var.
çok sert bir vuruş daha yapıyor.
bilemedik. Yani teni tutturdum.
Onyekuru çok sert bir kafa vurdu.
Te, <laughs> teni tutturdum.
Bir şekilde vurdu.
Donka bak be. Üf.
Koçum benim ya. Vallahi ya.
Gidiyor mermi gibi kafa atıyor. Aslanım benim.
Vallahi tosun gibi lan. Yemin ediyorum vallahi.
Arada gol Ryan Donk.
Yes. Pat diye takmış Allah'ım. Ne oldu?
Koçum ya. Vallahi koçum ya. Koçum ya.
Aslanım benim. Donk.
Aşağıda aşağı yesin koçum.
Şimdi kendi attı.
Koçum.
Dakika altmış dört. iki sıfır öndeyiz. Gol. Ryan Tank Donk.
Tamam.
Belhanda.
üç geliyor dakika yetmiş dört.
Oha.
Hadi
Belhanda.
Ver pasını sen.
oğlum Belhanda. Hadi Belhanda. Şut.
Abo.
Ah Mert.
Mert Günok.
Bir tane Belhanda sallıyordu da. Olmadı.
Kalesini
Aha.
Aha. Hadi oğlum.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi hadi atın bunu.
Hadi oğlum.
Emre kaleye baktı.
Emre he?
Vur lan.
Çalım attı.
Vur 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 vur.
Bıraktı.
Belhanda vur vur vur.
Belhanda.
Şut.
Ana koklayın.
Direkt. Oha.
Bayrak da havada.
Direğine sokayım onu.
Ya.
Offside.
Ya yapacağınız işe sokayım.
Top direkten döndü ama seken top bayrak da havadaydı.
Sen de gel buraya. Sokacağım yapacağım.
Bir dakikada da Bekleyen oyuncular var kenarda.
doksan artı dört verildi. Aha. Hadi oğlum Onyekuru.
Onyekuru şimdi üç atacak.
Pas. Onyekuru.
Aha.
Attıracak tabii.
Allah'ım çalıma bak.
Onyekuru gitti.
Penaltı.
Penaltı.
Vallahi penaltı.
Verdi vallahi verdi.
Vallahi penaltı.
Vallahi penaltı. Ne yap?
Onyekuru yer.
Orta direkt Onyekuru.
Penaltı değil mi?
Maçta bir penaltı kararı daha bu kez Galatasaray kullanacak.
Tarararararara Onyekuru. No.
Oğlum ya insan Onyekuru olsun ya.
Onyekuru. No.
Taşaklı oyuncu oğlum vallahi.
No. Onyekuru.
Bak.
Aslanım benim be.
Onyekuru çıkacak.
Bak hele bak. Harekete bak.
Ali Dervişoğlu Ömer Bayram da kenarda.
Cristiano Ronaldo Messi karışımı. Of be. Bakayım penaltı mı?
Atılan her top Onyekuru'ya
Bak.
Penaltı mı sence?
potansiyel
Şu bile yok şu bileğe dokunuyor.
Eliyle böyle şey yapıyor. Eliyle.
Şöyle bileğe dokunuyor.
kısa sürede attığı goller
Bileğe mi?
He, Onyekuru geçmiş zaten. Niye düşsün ki?
hücumda pozisyon içinde oldu.
Aa, o da doğru. Doğru. Bileğe, bileğe.
Vurdu vurdu vurdu.
Vay,
Bileğe vuruyor.
Mustafa Muhammed'in ellerinde.
gördüm, gördüm. Aha Mustafa Muhammed kullanıyor.
Galatasaray'ın Mısırlı
Ha.
Ka
Hadi bakalım.
transferi
kaçırmaz inşallah.
Ben dedim ya gol atsın, gol atsın, gol atsın inşallah. O vuruyor. Bakalım inşallah gol olur.
İnşallah.
İnşallah.
Onyekuru alkışlarıyla oyundan çıkıyor.
Hadi Mustafa, hadi oğlum. Hadi oğlum, hadi Muhammed. Hadi ismin kadar güzel olsun lan bu gol. Hadi oğlum.
Hadi be koçum benim. Hadi be aslanım.
Ömer Bayram.
Hadi be.
Hadi oğlum.
Ya Allah bismillah.
İşaret geldi.
Hadi oğlum. Muhammed.
Mustafa Muhammed.
Muhammed be.
Gol!
Aslanım ne güzel kullandı lan.
Vallahi var ya iğne gibi diye çaktı ha vallahi.
İlk maçta ilk gol. Gibi. Roma gibi.
He, secdeye yattı.
Gomis gibi.
Allah'ına kurban senin be.
Koçum ya, ya var ya helal olsun.
Maçında ilk golünü atıyor Mustafa Muhammed.
İsmi kadar güzel bir şey kullandı.
Galatasaray
Penaltı kullandı.
Vallahi çok sevdim bu
Yemin ediyorum.
İlk maçında
adamı. Vallahi çok sevdim.
Aslanım benim be. Ne güzel çaktı be.
O koçum ya vallahi taştan taştan gelsin koçum.
yazmıyor. Mısırlı oyuncu Mustafa Muhammed.
Gol at dedik attı işte.
He.
Bu kadar basit.
üç sıfır.
Çok güzel kullandı gerçekten de. üç sıfır öndeyiz arkadaşlar.
İğne gibi vurdu ha.
Aferin lan.
Muhammed kafayı vurdu.
Koş lan.
Halil koşuyor.
Koş lan.
Aha vallahi attı.
At golü. At golü.
Sen de.
Şut. Ya.
Mert Günok.
Ya Mustafa ne güzel indirmişti be.
Ya var ya hadi. Sen de atsaydın ne güzel olurdu be.
Evet arkadaşlar maç bitti. üç sıfırlık skorla maçı kazandık. Çok güzel bir galibiyet hak ettik.
Keyfim yerinde.
Aynen hak ettik.
Keyfim yerinde.
Ne düşünüyorsun abi?
Çok mutluyum, keyfim yerinde. Vallahi böyle ne taşaklarım serinledi yani bu kadar ya. <laughs>
Arkadaşlar bu videoların devamı gelecek. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.